Pofuduk. Ne yapıyorsun?
El abla oyun oynuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de öyle. Sakar abin iddiayı kaybetti biliyor musun?
O zaman desene o kıyafetleri giyecek, bize hizmet edecek.
Aynen öyle. Şuradan kıyafetlerini alalım. Hatta süpürgesini de alalım. Hadi gel şimdi aşağıya gidip bunları Sakar abine giydirelim.
Sakar.
Alın alın hadi.
Sen bir iddiaya girmişsin, doğru mu?
Yok.
Vallahi yengem bir şeyler diyordu ama anlamadım. Oo baba bak nasıl ısırıyor aslana bak.
Sakar.
Niye kapatıyorsun televizyonu ya?
Sakar abi.
Ha?
Sakar sen iddiayı kaybettin ya.
Yok.
Evet.
Yalan. Yalan.
Gel gel bunları giyeceksin. Kaçma gel buraya.
Kapıları kilitleyin. Kapıları kilitleyin.
<laughs> Durun durun.
Kilitle kapıları.
Hayır yapmak zorunda çünkü büyük konuştuk değil mi?
Burayı da kilitledim.
Sakar buraya gel.
Burayı da kilitledim.
Ya yalan atmayın ya. Valla kötü öldürürüm.
Ya hayır ya. Hadi bunları giyin bakayım.
Ya niye giyiyorsun ben bunları?
<laughs> Kaybettin iddiayı.
Bunlar ne aşkım?
Bu da süpürgen. <laughs>
<laughs>
Abla yanlış kıyafeti getirmişsin. Ben gidip doğrusunu getireyim.
Aa tamam hadi koş.
Ne yanlışı lan?
Dur dur bekle. <laughs>
Sakar hadi ya, nerede kaldı bu su? Ayağımı yıkayacaksın da.
Ben ayak yaması ya, onu yapmam yok.
Hadi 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 yürü yürü. Bir tane sünger al yanına. Bir de su al gel buraya. Kova al bir tane hadi.
Getirdim. Sakar abi bunları giyeceksin gel. Nereye? Bunları. Bak bunu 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 giyeceksin tamam mı? Bu ne lan? Bir giy göreceksin şimdi ne olduğunu.
Giy giy sen.
Yok. Yok
<laughs>
Ya ya Sakar.
yok ben giymem
<laughs> Pofuduk sen giysene. Pofuduk sen giy.
Hayır ya, Pofuduk hizmetçi değil, o niye giyiyormuş?
Ama deneyeceğim, dur merak ettim. Dur diyeyim.
Giy bakalım. Ya Pofuduk çok kötü oldu, çıkar. E, bu ne böyle?
Evet ben çıkartıyorum. Şeker abisi yapsın. Ben giymem ya.
Sakar giy şunları.
Yok ben pembe giymem.
Giy şunları. İyi ben o laptopu kırmazsam neyim, bekle.
Ya
Ya mavi yok mavi yok mavi.
Bekle ben onu kıracağım, bekle dur.
vallahi kırmaya gitti. Neyse.
Ya dur ya tamam dur dur mavi yiyor mavi mavi.
Hadi giydirme.
Ya ne yapıyorsunuz siz?
Of al giydim al.
Tamam.
<laughs>
Şimdi gel bakalım. Şu benim ayaklarımı önce bir e, süngerle yıka bakalım.
Al yıkıyorum al al.
Heh.
Temizle temizle temizle. Dur dur dur. Su sırtımı da temizle.
Al.
Düzgün temizle, vurmadan temizle.
Nasıl temizleyeyim başka? Ya ya.
Tamam. Tamam tamam ben ben iyiyim şu an.
Tamam. Şeker abi bana içecek getirir misin bu cebinden? Ne istersin?
Getirir misin demeyeceksin. Getir diyeceksin.
Yok getirir misin diyeceğim.
Ya of ya. İddiayı kaybetmesi çok iyi olmadı mı?
<laughs> Dur dur daha yeni başlıyoruz dur.
Ben şunu çıkayım şöyle.
Ya Sakar.
Tamam. E, al baba afiyet olsun al. Teşekkür ederim. Bu niye köpüklü üstünde köpük köpük şeyler var?
Ha karıştırdım karıştırdım. Eline sağlık, çok güzel olmuş. Ya başka bir isteğin var mı?
Sakar. Bana da yemek yapsana ya lütfen.
Tamam.
Heh.
Bekleyin bekleyin, ben size göstereceğim.
Ama izleyeceğim seni ben.
He tamam tamam.
<laughs>
Dur şuraya şuradan.
Ya tükürme.
Yok yok.
Ya tükür, ben yemem onu, hayır.
Lan yok tükürmedim, yok öyle bir şey yok. Lavaboya tükürdüm bak buraya.
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Lavaboya tükürdüm ya. Balkon geldi.
<laughs> Tamam hadi ver o zaman.
Çek şunu. Tamam tamam veriyorum. Heh, al tükürdüm al.
Ver. Aşkım yiyecek misin?
Ne aşkım?
Şey yemek.
Aa, yemek diyorsan öyle de olmayacak. Bak şimdi.
He.
Sakar.
He.
Git bana bir tane balık tut. İyice kızartıp getiriyorsun. Hadi hızlı ol. Koş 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 koş.
Tamam tamam hemen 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 getiriyorum.
Oltan nerede senin?
Yok ortaya gerek yok ya, ben nereye alacağımı biliyorum, bekle.
Neden almaya gitti bu aşkım?
Ya kıyafeti çok komik olmadı mı?
<laughs> Dur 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 izleyelim izleyelim izleyelim. Dur gidiyor gidiyor.
Dur bakayım nereye gidiyor?
Nereye gidiyor? Denizin oraya gidiyor. Dibinden alacak.
Ya Allah'ım ya. Aşkım havuza falan da gidelim. Şişme yatağı falan şişirsin bu, tamam mı?
Tamam. Ah, geliyor geliyor bak. Balık bulmuş. O ne?
Geldim geldim.
Ne balığı?
Arap, Arap balonu.
Arap balonu mu?
Arap balığı mı?
He.
Ay bu çok güzel olmuş. Şuraları da süpürüver.
Arap.
Ver bakalım. Bu iyi pişmemiş. Al bunu bir daha pişir. Bir daha görmeyeyim ha. Bu ne lan böyle?
Yok yok pişti pişti, başka pişmiyor al.
Pişmemiş pişmemiş.
Bak.
Al şunu pişir ya.
Aa pişmiyor ya.
Aşkım ye ye.
Sakar al şunu pişir. Öyle gel.
Tamam kaçıyorum. Bekle yağ koyalım.
Pişmişini getir.
Sakar bir şey söyleyeceğim. Şu, e, şu dolabın üstü, buzdolabın üstündeki dolap var ya, orada şişme yatak var. Onu şişirsene.
Tamam ben de pişiriyorum.
Burada burada gel burada. Nereye gidiyorsun?
Hani?
Şu dolabın içinde bak.
Hangisi?
Pembe olan, mavi olan.
Tamam pişirdim pişirdim ha.
Ya bu evin hali ne ya? Ne kadar leş gibi olmuş.
Şişir hadi.
Şuna bakın ya. Sakar temizle bakayım şunları hemen hızlıca. Hadi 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 hızlı ol.
Evet. Şunu atayım, bekle.
Onu koy da. Heh.
Pofuduk pofuduk pofuduk. Al, al abim şu kömürleri.
Beğendim abi.
Bunları da evin etrafına dağıt. Hadi hadi hadi.
Tamam. Bekleyin ama intikamım acı olacak, bekleyin. Çalış çalış hadi.
Temizle şunları. Hadi Sakar. Hadi Sakar. Hızlı ol hızlı ol hızlı ol. Hii, şu eve bak ya.
Her yer toz oldu ya. Of Sakar.
Ne, bu yerdekiler ne böyle?
Bekle sen de, sen de bekle. İntikamımı alacağım ben biliyorum. Topluyorum ben topluyorum.
Şu yerdeki çöpleri topla bakalım.
Süpür şunları süpür.
Hadi. Sesin çıkmasın. Sesin çıkmasın hadi.
Süpür süpür süpür.
Süpür süpür süpür. İyice süpür iyice süpür he.
<laughs> Senin pembe süpürgeni yerim.
Tamam tamam. Bekle Melis ama bekle Seninle görüşeceğiz.
<laughs> <laughs> Ben dışarı çıkıyorum. Bak orada bana e, Hindistan cevizi kokteyli.
Sana öyle bir şey yapacağım ki. Abo diyeceğim.
<laughs> Tamam hadi yap da görek. Pofuduk araba içeride sürülmez.
O şu şakayı abi temizliyor zaten. Arabanın lastiklerini de yıkar. Şimdi balkona çıkartayım.
Dur dur dur. Sakar gel bakayım buraya.
He.
Çocuk perişan oldu.
Yanıma gel. Karşıma geç. He, ayağa kalk. Sana otur dedim mi? Ayak, ayakta bekleyeceksin. Şimdi bak. Bunu atacağım, gidip geri getireceğim. Koş. Koş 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 koş.
Yok o benim değil. O benim değil.
Sakar eğer yapmazsan yemin ederim bir daha seninle konuşmam bak. Hadi.
Yok köpekliğe gidiyor, yapmam onu.
Koş getir şunu hadi bak duvara saplandı kötü duruyor.
Hizmetçiyim ben. Hizmetçiyim ben. Ben getirmem yok.
Tamam hadi hadi getir onu hadi.
<laughs>
Yürü.
Yok. Hiç.
Aşkım, aşkım.
Aşkım bu her dediğimi yapmıyor. Ben saymıyorum ya. Böyle bir şey yok ya.
Abartı o, yok o.
Bir şey söyleyeceğim. Gelin havuza girelim. Ee, Sakar da bize şey getirsin. İçecek getirsin, yemek getirsin, tatlı getirsin, dondurma getirsin.
Aa doğru, havuz vakti havuz vakti.
Hadi hadi.
Hadi bakalım hadi bakalım. Koş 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 koş.
Oley! Ama şaka abi girmesin havuza. O çünkü hizmetçi.
Değil mi?
Tamamdır.
Göreyim.
Oo yüz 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 yüz.
Çalış çalış.
Oo.
<laughs>
Oo. Sakar, şu Sakar'ı çağırın ya.
He he.
Çabuk buraya bak.
Ha, ne oldu?
Buraya gel buraya. Çabuk bana e, soğuk kahve getir. Bir tane hamburger getir. Tatlı getir.
Tamam al.
Bana değil bana. Git masaya koy. Yengen şey yapsın. Al bunları.
Ver ver.
Çalış çalış.
Hadi gel Pofuduk.
Hmm, kahve de çok güzelmiş pofuduk. Dur ben de arkana bineceğim.
Ya, bak ben siliyorum. Nasıl? Güzel değil mi?
Güzel güzel. Sakar ne izliyorsun lan buradaki içeri temizlemeye devam et. Yürü.
Sakar.
He.
Ne yaptın? <gasps> Aa burada yengeç var Sakar, koş. Öldür.
Ne yapayım?
Burada burada öldür çabuk koş.
Sakar öldürsene şunu ya.
Tamam öldür. Tamam öldürüyorum öldürüyorum.
Vur vur vur. <gasps> Aa. Tamam şimdi git onun etinden bize yemek yap hadi. <laughs> Hadi görüşürüz.
Güzel.
Aa Sakar dur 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 Sakar dur ya, çocuğu nereye gönderiyorsunuz? Sakar al bunu da git yıka. Beğenmedim bunu.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Çalış çalış.
Bugünlük de böylelikle <laughs> Sakar'ı kendimize hizmetçi yaptık ve her dediğimizi yapıyor.
Bekle bekle.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Pofuduk sıra sana gelecek, haberin olsun.
Yo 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 yo. Hayır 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 ben yapmam. Ben gidiyorum. Hadi bay.
Sakar Sakar. Ver bakayım şunları. Heh. Sakar gel bakayım buraya.
Heh.
Şu köpeği al git tuvaletini yaptır getir hadi. Yürü.
Hadi.
O beni takip etmiyor.
Hadi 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 yürü Tony ile beraber. Götür Tony'yi. <laughs> Ne güzel yapıyor aşkım.
Neyse hadi. Görüşürüz Sakar. Geri gel ha. İşler daha bitmedi. Ev süpürüp silinecek.
Eee gidelim.
<laughs> Kaçtı, bir daha gelmez.
Çocuk evi terk etti ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize bakın ve de bay bay.
Tut Sakar geliyor.